Bugün tost yiyorum. Canınız çekmesin diye. Öncelikle yemeğinizi alın, sonra gelin. Çünkü canınız çekecek biliyorum ben. Peynirli tost çünkü. O teyzem. Benim değil o. Baldibe kaçacağım. Bakalım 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 bakalım. Mal mal böyle böyle. O. Yunus LB. Bunu tanıyorsunuz. Bu Yunus LB. Bu. La yetti la.
Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle %100 çalışan yapı hileleriyle karşılaşacağlar.
Tam Yunus'sun sen.
Öncelikle video başlamadan Yusuf Emin. Hemen bu video karşı.
Götüm büyük.
Video 5000 like istiyorum. Aynen canlar, lütfen bu videoyu şöyle videodan 5000 like üstü atmayı unutmayın. Neden? Çünkü 5000 like üstünde bu tarz videolar daha sık gelmeye devam edecek. Lafı da fazla atmayalım. Hadi videoya geçelim. Ha bir de 5 dakika içi attığımız yorumlara kalp çekeceğiz canlar. O zaman.
Musluk kardeşime selam dileyin.
Şimdi Yusuf Emir.
Dilemezseniz ben de videoda olmam.
Kendi yapı hilelerimi seçtim. Şimdi gel o yapı hilelerini şöyle bir gösterelim teker teker. Şimdi canlar,
Arkadaşlar Ekmek abiyi duydunuz.
o kendi yapısını
Musluğa selam gönderin dedi. Musluk da şu.
Şimdi ilk yapımız canlar şöyle çok güzelinden bir Game of Thrones izleyenleriniz vardır. İzlemeyenler varsa da onlara bilgi vereyim. Game of Thrones'ta bir taht var.
İzliyorum.
O tahtın aynısını yapacağız şimdi buraya. Şimdi bunun ortaya biraz taş koyacağız şu şekilde. Oraya bakacak. Normalde planda o şekilde olmalı. Bunu bu şekilde.
Oğlum 2 dakika olmuş.
Bunu buna alacağım.
Ah.
Buna bir tane taş. Biraz şu şekilde sanki tahtmış gibi görüntü versin diye.
Bu arada tabletimdeki hesabımla bu kadar beğeni almıyorum. Niye bu kadar beğeni atıyorsunuz? Atın da iyi bir şey bu.
Neden alıyorum? Çünkü çevireyim.
Atın da şey
Tahta oturmamız gerekiyor.
yani A101 şey videosuna ne kadar o kadar nasıl abandınız anlamadım ben.
Tahta Şimdi buna dilli fişek trident atacağım. Aşırı fazla atmam gerekiyor ki o tahtın yanındaki kılıçlar gibi olsun. Ama parlayan şekilde yapsak daha güzel olabilir. Tamam. Parlayan hali daha tatlı olabilir. Şuradan tek tek hepsini atmaya başladık. Hepsini dolduracağız.
3 saat sürer böyle bu.
Evet. <laughs> Benim benzetebildiğim düzey bu kadar canlar.
Bok gibi.
Hani Game of Thrones'taki o tahta benzer bir şekilde yapmış. Şimdi oturmak istemiyorum. Otursam şuna gitme ihtimali var. Evet. Benimki bu şekilde. Şimdi Hüseyin'inkini bekleyelim. Hüseyin gel. Benim hilem bu. Game of Thrones'taki taht.
Oğlum çok iyi.
Otur bakayım bir. Oo, şekil.
Oğlum.
Şekil şekil.
İnanılmaz.
Ha, in artık. Kalk otur.
Yo, burası benim.
Bak lan.
Hayır.
Kalkar mısınız beyefendi? Taht istiyor.
Ejderhaları çağırırım.
Çağırmayan adam değil lan. Aa!
O zaman, oğlum mouse var benim tahtımı.
<laughs> Senin tahtın değil artık. <laughs> Al.
Ha, bu da senin de değil.
Ayıp. Şimdi sırada Yusuf Emir var.
Oha.
Anladığım kadarıyla şey vardı ya, eskiden Yusuf Emir'in böyle şeylere giderdik. Oyuncak neydi ya onlar, alışveriş merkezlerinde olurdu böyle.
He tamam.
Luna Park mıydı oğlum o?
Böyle ortada hava üfleyen böyle delikli delikli makineler olurdu böyle. Buradan vururdum böyle okey.
Evet, okey masası işte. Ya güzel.
Ondan yapmış.
Bu arada Çeşme'de şey var mı?
Çok şirin. Çok sade.
Saat.
Ya bayağı tatlı olmuş.
İnternet kafe.
Hadi geç karşı oynayalım. Ben değil ha, haberin olsun.
Ya yalnız ben yenerim ha, haberin olsun.
Böyle atıyorum topu bir dakika. Hop. Tamam.
Oğlum ne yaptın? Gel buraya.
Hayır. Şimdi bu hile için gerekenler bize barrel şuradan. Fence gate. Bir de loom lazım. Bu bannerları düzeltmek için gerekenler. Şimdi buraya bunları dikey koyacağım. Şu şekilde. Buralara white carpet. Ortasına bir tane fence gate. Şimdi bu banner'ı bir düzenleyeceğiz. Bunu buraya koyduk ve burada şu çizgili olanı alacağız.
Teyzem aldı gitti.
Sonra siyahları da lazım, doğru. Şu ortadaki siyahtan alacağım. Ondan sonra tepeden 3 şöyle bir şey var. Bundan alacağız. Ve yapmam gereken buydu. Şimdi bunları hepsini şu şekilde güzelce bir koyalım. Şimdi normalde bunu açelya ile çok yapıyorlar ama bizde açelya olmadığı için yapabileceğimiz şey yapraklı olacak. Şimdi bunun önünde dursunlar. Şöyle yapraklarımızı teker teker koyalım. Sonra armor stand ve piston lazım. Pistonları koyduk. Şuradan armor standlerimizi koyalım.
Arkadaşlar Musluk abi selam gönderin.
İttirelim. Şimdi redstone sistemleriyle aram uzun zamandır olmadığı için yanlış bir şekilde yaptım.
Selam. Şu musluk.
Armor stand'i koyuyorum ve dispenser'ın içine koyuyorum.
Oğlum musluk ben değilim.
Ve bakın bu şekilde yerleri.
Musluk ben değilim. Ben değilim musluk. Musluk o.
Bunun içine hemen bir armor stand koyup şöyle bir sinyal aktif edelim.
Hadi git. Selam ver.
Bakın sanki böyle etek gibi durdu abi. Dikkatinizi çekti mi? Biraz etek vari gözüküyor hiç olmazsa. Sonra bunların hepsinin kafasına şöyle bir canlı kafası koyuyorum.
Götüm büyük.
Şöyle, şöyle ve şöyle. İstersek bunun üzerine kıyafet ekleyebiliriz ama ben kıyafet ekleme gibi bir niyetim yok. Hoş gözükmeyecekler yoksa. Yani şu anda bile bu tarz hoş gözüküyor hiç olmazsa. Şimdi bunların üstüne bir çıkacağım. Bunların her birine bunların renginde olan çitten koyacağım. Bunların rengi de şu çit kapısı. Şöyle, şöyle ve şöyle. Ve bunların üstlerine birer tane piston koyacağım. Ve redstone çakacağım.
Ve bir şey dikkatini çektim, böyle elleri kaldırmış oynuyor böyle bak. Eller oynuyor gibi. Altlarda etek, önde davul. Bak bu davul. Davul. Zaten anlamışsınızdır bir zahmet, anlayın yani. Tabi bu kadarla olmaz.
Bir bok anlamadım desem.
Bunların tepesine şöyle pot. Bakın ben potu niye öyle yapıyorum ki? Potu şöyle koyabiliyor olmam lazım. Aynen. Kafalarının üstünde böyle şey tutuyorlar. Olur ya böyle çiçek falan tutarlar. O tarz bir şey olacak. Bunların kenarlarına barlar koyacağım. Bu sürümde mum yok. Buna mum çok kullanıyorlar. Ama End Rod gibi ışıklandırması için şöyle bir dizayn ekleyeceğim. Evet ve her birine farklı farklı flower, yani çiçekler ekleme yapacağım. Kırmızı, sarı, kırmızı. Kırmızı, sarı, kırmızı. Evet, çok tatlı oldu. Ben beğendim. Şimdi hadi Yusuf Emir'inkine bakalım.
Bok gibi.
Şimdi Yusuf Emir gel bakayım benim yanıma.
Geldim.
İlk yapı hilesi benden geliyor.
Bu ne?
Önde davul. Arkada ne var?
Ne var?
Çalıdan etekleri olan insanlar var.
Ne oldu?
Hatırlarsınız Recep İvedik'in bir sahnesi vardı. Eğilip böyle.
Aa evet.
O sahneye bir limbo ha.
Limbo.
Bunlar şey mi? Neydi adı?
Limbo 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 limbo.
Limbo limbo. <laughs> O canlar işte bu.
<laughs>
Bak eller havada. Havada çiçekler.
Madagaskar'dan kaçan penguenler mi?
Ben çok tatlı gözüküyor, ne dersin?
Oğlum güzel ha harbiden. Şöyle.
Ama kapıları açmazsak sevinirim. Bak eller arkaya bakmış gibi.
<laughs>
Lütfen yapılarımızı bozmayalım. Döverim seni. Sevip sevmediklerinizi yorumlara yazmayı da unutmayın. Şimdi. Evet, bu bug'a girmiş bir çiçek.
Bu ne?
Hop.
<laughs> Bunlar ne?
Şimdi sıra Yusuf'un. Hadi canım.
Ha?
Bizimki de işte böyle küçük daha küçük çaplı.
Aklıma direkt Sonic'in böyle şeyini yapmış. Hop.
Hop altına hop altınları alalım.
Ha, ama çıkamıyorum.
Buraya, buraya hop ben çıktım ha. Easy. Hop geri düştüm.
Bayağı tatlı olmuş. Renk tasarımları ve dizayn çok güzel.
Baya güzel. Böyle.
Ama bir şey değil mi?
Ha.
Bu sanki şey Açelya'yla falan daha güzel oldu 1.8 sürüm. Biz niye 1.16.5 yapıyoruz? Neyse boş, o kadar detaya girmeyelim.
<laughs>
Yünler çok güzel olmuş. Çimenmiş gibi kalmış. Ben beğendim. Canlar bu arada yorumlara değil mi? Yazmayı unutmayın. Abi işte bu bence güzel olmadı, bu çok güzel oldu gibisinden sizden bekliyoruz.
Benimkiler çok iyi.
Hüseyin şu çok güzel. Bayağı bir emek istiyor. O zaman hadi diğer bölüme geçelim. Şimdi canlar bunu yapmak için önce buraya ve buraya şöyle bir merdiven. Buraya kenarına sandstone.
Böyle merdiven, o creeper.
Bunun hemen karşısına ve diğer karşısına bir merdiven daha ve bird fence'e yerleştiriyoruz.
Ben...
Buraya sandstone'ları sıkıştır ve tam çitlerin olduğu kısma şuraya ve şuraya merdivenleri koyacağım.
Ha.
Ve geri kalan kısımlarını sanki bir kubbeymiş gibi. Şöyle yani bakın şöyle bir yukarıda bir kısım kalacak.
Ha.
Ve geri kısımları direkt sandstone'la halledeceğiz.
Ha.
Kenarlara bundan, ortaya bundan ve buraya da bundan. Bak sanki bir hani kumdan kale gibi oldu.
Bitiyor lan. 19 dakika olmuş.
Hatta şunu da yapacağız. Şuralara böyle şeyler bak. Dikkat edin, bir şey anımsattı mı size şunlar? Küçük bir hani kumdan kale gibi gözüküyorlar bakın.
Şimdi şuraya eksimizi alalım.
Bir bok
Buradan buraya kadar kumla değiştirelim.
anım satmadı desem.
Tabii biraz üst üste basmam gerekebilir çünkü alt taraflar boş. Evet bakın. Kumdan bir kalemiz oldu. Çok tatlı. Tabii bunun üstüne bayrak koymazsak da olmaz. Bunlara bir bayrak koyacağız. Şu şekilde olabilir aslında bak.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Bayrak güzel olur.
Bye.